Çocuğumuzla
O zaman zaten benim bir başka bir kanal olmadı. Bir kanal tarla sonu. Bunlar olmaz diyor, bunlar yok orada.
Ama aklına gelebilecek en ufak bilgi önemli.
Ne günler geçti.
Bir de 12'de kapanırmış o kanal.
12 lira.
12'den sonra yok.
Televizyona.
<laughs> Aynen.
Bir de bir kanal var, o da böyle idiye öyle bilmiyoruz ki ondan kör çünkü. Yani anten şöyle çıkar.
Oynadı mı gider.
Oynadı mı bozulur. Bak bunu burayı çevir, burayı getir.
Burayı çevir.
Tamam oldu oldu.
Benim anladığım herkesin bildiği bir şey değil zaten.
Ne günler geçti kızım ya. Ne günler geçti.
Ama çok sıkı arkadaşlar.
Neler çektik be.
O Timur'un yerini biliyor olabilir.
Şu verdiğim Bir can daha kurtaracaksın.
Herkes geliyor muydu eve?
Güzel hepsi geliyor.
Elimden geleni yapacağım.
Hepsi de.
Bir televizyon sizde mi vardı?
Ziya Hoca dedi.
Koyduğum gibi
Ya abi ya dedi. Ben senin bunu yakıştırmadım ya. Elimizdeki televizyon bu evin içi sokulur mu dedi. Tamam dedim hoca dedim. Oğlan duymuş buna. Oğluma da onu.
Ah dedem.
Git Ayşe'nin üzerinde. Oğlan arıyor, oğlan yok.
Selim, bir ricam olacak.
Birisi demiş, şey Yıldırım Muada'dır demiş.
Aşağıdaki eleman Sait.
Ulan o ne ki?
Adliyeye götür.
Televizyon seyredecek.
Televizyon vardı.
Bütün kızanlar ama. Bütün kızanlar.
Volkan'ı da al yanına.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Hüseyin amca sana bir şey değilim. Çok özledim ben. Haklıymışım dedim. Zapt dedim ya bu.
<laughs> Sonra katılırım.
Ondan sonra yavaş güzel. Arada 6 ay bir sene geçti. 2 sene falan. Yavaş yavaş almaya başladım yani bunlar.
Evet. Öyle olmuşmuş ya eskiden.
Yani ne yapacaksın ya? Bunlar da o gibi başka bir şey yok ya. İşte Ankara türkü söyleyeceğiz. Burada seyredeceğiz. Yok ya ben inanmam dedim. Derdim ben. Her şey.
Deccal derlermiş ona.
Ha, Deccal derler abi Deccal.
Tek gözlü diye.
Deccal çıkacak der.
Ha, eski insanlar bilen öyle oturmazmış. Böyle otururlarmış. Yani ters otururlarmış.
Ay ay ay.
Yani Deccal bu diye.
Abi eski insanlar bizim bir erkek geçerken önünden kadın geçmezdi. Yahut erkek bir gelirdi, kadın o adam arkasını dolana giderdi.
Sen koca adamsın artık.
Hinci öyle mi?
Şimdi oho,
Kimin geliyor kimin gelmiyor belli değil.
eskiden öyle.
Bak bana anne baba diye ağladığımı
İnsanlık o zamandı.
Evet.
Bayramdan bayrama arıyorum.
Görgü şey o zamandı.
Çirkinleşti dünya.
Evet.
Büyüdüm artık.
Doğru doğru.
Anladın mı?
Sen de büyüyeceksin.
O bayramlarda evler dolardı.
Çok doğru.
Büyük bir mafya patronu yapacağım seni.
Çevreyle.
Evet.
Çevreyle.
Geriler uzaktan geriler galılamış.
Ay, ha, aynen, aynen, aynen.
Ta bilmem nerelere düğünü giderlermiş yayan.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Yayan mı?
Anlatıyor. Yayan giderlermiş 2-3 gün galılamış.
Aynen. Aynen, aynen.
Uzağa gidiyorum sonuçta.
Ya ötüreceğim buraya.
Hı?
Manastır gelme.
Ötüz.
Elemanı yapacağım.
15, 20, 30 kişi geliyor düğüne.
Evet.
Buradan oraya 15, 20, 30 kişi gider.
Evet.
Ya karşı geliyor, o davulcu davul çalar.
Bütün dünya
Hemen davulcu gider onları karşılamaya. Takır takır o okucular alıyor geliyor.
mafya olursan
3 gün onların karnı çekersin.
herkesi
Evet.
Hayvanları da onlar. Onların hayvanların da yem verirsin, saman verirsin.
Patron.
Eskiden düğünü daha şeydi.
Yokluk zamanında.
Hadi sen oyna bakalım.
Eskiden böyle para mı?
Evet.
3 kilo yoğurt alıyordum mesela bir de.
İşi gammazlayanı öğrendik.
Kaç paraya alıyordun Ali İstek'te?
Sait konuşmuş içeride. Bu Mesut denen komiserin eski arkadaşıymış teşkilattan.
335 kuruş. 335 kuruş.
Dayanamamış bülbül gibi ötmüş öyle mi?
O gün üç.
Hmm.
1,5 kilo şey yoğurt 335 kuruş.
İlk fırsatta hesabını kesin. Ucuza kaçma.
Şimdi bir kilo yoğurt 16-17 lira.
İşi temiz bitirecek biriyle anlaş.
Evet öyle öyle.
Şöyle şovlu, sansasyonel bir
Tamam.
Her şey pahalı artık.
lazım.
Evet, evet.
Bu da bizim PR'ımız.